Hatırlar mısın ilk günümüzü? Ellerin elimde titreşiyordu. Hatırlar mısın ilk günümüzü? Ellerin elimde titreşiyordu. Gözlerin gönlüme aşkı sunarken suçluymuşuz gibi hep susuyorduk. Gözlerin gönlüme aşkı sunarken suçluymuşuz gibi hep susuyorduk. Bırak sen beni, ben de kalayım. Ben kendi dünyamda mutlu olayım. Bırak sen beni, ben de kalayım. Ben kendi dünyamda mutlu olayım. Bırak sen beni, fayda yok benden. Nasılsa hayır yok gelecek günden. Nasılsa hayır yok gelecek günden. Rahat yok bize bu yaşantıdan. Gülmeyi unutun ben ağlamaktan. Rahat yok bize bu yaşantıdan. Gülmeyi unutun ben ağlamaktan. İstemem benim de boynum bükülsün. Bütün mutluluklar gönlüne dolsun. İstemem senin de boynun bükülsün. Bütün mutluluklar gönlüne dolsun. Ayrılık vakti geldi geçiyor. Acıyla kederle doldu gönlüme. Görmeden dünyanın bir vefasını, fırtınalar gibi geçti ömrümüz. Fırtınalar gibi geçti ömrümüz. Görmeden dünyanın bir vefasını, fırtınalar gibi geçti ömrümüz. Fırtınalar gibi geçti ömrümüz.